Merhaba arkadaşlar, Rafi Call of Duty Mobile'den yeni bölüm hoş geldiniz. Call of Duty Mobile'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son Call of Duty Mobile serimizin dünkü bölümünde şunları geçelim şuradan. Göstereyim size, geçmişten göstereyim. Üçüncü sırayla tamamladık. Herkese açık oyun modunda 9 skor alarak ve 9 öldürme yaparak maalesef 3. olarak maçı tamamlamıştık. Oradan kaldığımız yerden devam ediyoruz ve daha fazla lafı uzatmak istemiyorum. Bunu alalım, tamam. Ben de şaşırdım. Şimdi şuradan bir şey varmış. Şunlara bir bakalım.
Merry Christmas, soldiers.
Sana da iyi tatiller. <laughs> Şimdi şunları bir alalım. Al abi. Hemen geliyorum. Evet, bugün neredeyiz? Bugün 10 öldürme doğrulandı oyun modundayız ve Nuketown haritasındayız. Bakalım bu bölümde başımıza ne gelecek? Eğer daha fazla Call of Duty Mobile'in bölümlerinin gelmesini istiyorsanız aşağıdan videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı ve ayrıca kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi bir bakalım bu bölümde neler yapacağız.
Kill confirmed.
Haydi bakalım. Evet, biliyorsunuz 3 el 4 eldir birinci olamıyorduk.
Enemy down.
Kill confirmed.
Lan. Güzel. Abi. Seme bak. Peki abi, bunu siz istediniz. Abi ya, Ultimate Wolf mu? İsme bak. İsme bak anasını satayım ya.
Targets in sight. Enemy in sight. Target down.
Heads up. Enemy UAV spotted.
Targets in sight.
Abi bak, bu Ultimate Wolf var ya, adamı deli ediyor ve 31 seviye. <laughs> Manyak ya. Kardeş bir açılır mısın?
Tango down.
Haydi birader sana. Ulan. Kaçtı. Güzel.
Changing mag.
Abi bak bu sen var ya tık şey yapıyor 17-15. Abi ya.
Target down.
Sen bak adam akıllı dur.
Enemy down.
Kill confirmed.
Hadi abi şu dolsun.
Friendly Predator missile inbound.
Gelin bakalım.
Tango down. Contact.
Abi Ultimate Off var ya, tam da şeyimi almışken.
Targets in sight. Need backup.
Ulan özgürlüğe kaçtı ya. Özgürlüğe kaçtı. Ulan özgürlüğe kaçtı ya. Ne oluyor lan? Evet 29 28 öne geçtik.
Be advised, hostile stealth chopper inbound.
Abi bak ya bu.
Watch out. Enemy orbital laser deployed.
Ulan bak. Sen oradan nasıl geldin bu arada?
Enemy UAV spotted.
Bak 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 bak. Şerefsize bak, şerefsize. Şuraya bak abi, şuraya bak. Adam hile kullanıyor. Ya bir geber la.
Enemy SAM detected.
Abi helikopterim olsaydı var ya.
Hostile hunter killer drone inbound.
Bitirdiler ya, bitirdiler. Ya ne oluyor ben de bir anlamadım gitti ya, bak şu var ya. Ne oluyor anlamıyorum ya. Ne oluyor anlamıyorum. Evet arkadaşlar ne oluyor anlamıyorum ya. Bu oyun böyle değildi ya. Bu oyun böyle değildi. Ne oldu bu oyuna ya?
Mission failed.
Yine mağlubiyet, yine mağlubiyet.
We'll get him next time.
Bu ne ya? Yine mağlubiyet, yine mağlubiyet. Evet arkadaşlar hiçbir şekilde anlamadığım bir işler dönüyor bu oyunda ama çözeceğiz. Evet arkadaşlar bu bölümü burada bitiriyoruz. Kaldığımız yerden Call of Duty Mobile'nin yeni bölümüyle karşınızda olacağım. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğenme butonuna basmayı unutmayın. Yorumlar kısmına yorum yazmayı unutmayın. Ve kanalıma halen de abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.